Küsüz galiba.
Ne münasebet. Ben size küsmem oğlum. Kendi kendime üzülürüm o kadar.
Ya üzülecek bir şey yok ki.
Öyle mi?
Hı hı.
Eğlence olsun diye mi satıyorsunuz oteli?
Kim söyledi sana otelin satılacağını?
Kuşlar haber verdi.
Çok geveze kuşlar uçuyor bu evin çevresinde. Ya seni de boş yere üzüyorlar.
Bak Nedim. Aslında bu ikinize de. Ama bir araya gelmeniz kolay olmuyor. Ha derseniz ki Elçin Hanım işlerimize burnunu sokma.
Elçin anne. O ne biçim söz?
Doğru bir söz. Ama bir parçacık hakkım varsa sizlerin üzerinde bana çocuk muamelesi yapmayın. Ha belli ki bir sorun var. Fısıldaşmalar, eve gidip gelen tuhaf insanlar.
Süreyya bir avukat biliyorsun.
Biliyorum. Kadime de diş biliyor. Bak oğlum siz kardeşsiniz. Onun düşmanı senin dostun olamaz.
Elçin anne, abim bir bunalım geçiriyor. Oteli satmaya kalkmasının başka hiçbir sebebi olamaz ki. Yalnızlıktan sıkıldı, mutsuz. Ya ben ne yapabilirim ki bu konuda?
Sen yapamazsan ben bir şeyler düşünürüm, tamam? Tamam mı?
Hı hı.
Beni çağırtmışsınız.
Oturmaz mısın?
Yok, Doktor Emre'lere gideceğim. Selim bana ders çalıştıracak.
Ders? Ha, lise sınavları değil mi? Çok gergindim bu sabah. Tam üstüne geldin. Zaten özür de diledim. Anlamışsındır.
Zahmet ettiniz ta aşağılara kadar.
Bana kırgınsın. Biliyorum. Ama bu nasıl geçer onu bilmiyorum işte. Lütfen.
Kendi müşkülünüzü çözün de gerisi mühim değil.
Peki kim bu adam?
Kim kim?
Bana para bulduğunu söyledin ya. Nereden buldun?
Ha vallahi. Bir kere karşılaşmıştınız otelin önünde. Hemşerim beni almaya geldiydi.
Hatırlayamadım. Kim bu?
Ya vallahi işte. Parası pulu var. Yeni bir işe yatırmak isteymiş. Onun bir de ruh kimin bir ahbabı vardır Nezir. O soktu aklına otele ortak ol diye.
Ortak olacak öyle mi?
Yani ne bileyim işinize gelirse.
Kendi ne iş yapar? Asıl adı ne? Ballı değil herhalde.
<laughs> Yok, Selahattin'dir adı. Ama kendi de unuttuysa şaşmam. Herkes ballı der ona. İşi bizim oralı işte.
Hı?
Ağadır, tarlası toprağı var. Böyle getir götür işleri yapar. Tüccar canım, tüccar denebilir yani.
Tüccar denebilir yani.
Ha öyle.
Anlarız nasılsa. Peki nasıl olacak bu buluşma?
Vallahi bir yemek yiyelim konuşalım dediydi.
Peki. Sen konuş. En kısa zamanda buyursunlar.
O da bize buyursunlar dedi ama bir söyleyeyim. Şimdi izniniz olursa
Evet. Ben hala bu işin olacağını sanmıyorum. Ama bir tanışmaktan ne çıkar? Öyle değil mi?
Bağ mı değilsiniz yoksa kendi kendinize mi konuşuyorsunuz?
Söylemek istediklerimi söyleyemiyorum. Söylemek istemediklerim de ağzımdan çıkıveriyor. Üzgünüm. Ben böyleyim işte.
Öyleyse kolayı var. Ne zaman konuşacak olsanız susuverin. Baktınız ki konuşmak zor geliyor, ya Allah deyip söyleyiverin içinizden geçenleri.
Sağ ol. İyi dersler.
Sağ olasın. Sağ olasın.